Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlere makyaj fırçalarımı nasıl temizlediğimi ve yıkadığımı göstereceğim. Gördüğünüz üzere bunlara zaten şu an makyaj yaptım. Hepsinde far kalıntıları, işte baz kalıntıları ya da fondöten falan var. Şimdi gelin birlikte bunları nasıl temizliyoruz, nasıl daha parlak ve hijyenik yapıyoruz bunlara bakalım. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle temiz bir sabun alıyoruz. Kalıp sabun. Fırçalarımızı alıyoruz. Ve onları koymak için şöyle bir kap alıyorum yıkadıktan sonra. Sabunumu suyla ıslatıyorum. Bu şekilde tüm fırçalarımı sabunla beraber sürterek yıkayacağım. Yine aynı şekilde birazcık sudan yardım alarak tüm fırçalarımı yıkıyorum.
Böyle hepsini yıkadıktan sonra şimdi duruluyorum ve bir kat daha yıkayacağım. Böyle gördüğünüz üzere yıkadım. Hepsi şu an temizlendiler bile. Ama ben bir kat daha yıkayacağım arkadaşlar. Daha derinlemesine temizlensinler diye. Ama şimdiden de gördüğünüz gibi tüm renkleri çıktı. Gördüğünüz üzere hepsi tertemiz oldular. Bayağı yeni alınmış gibi duruyorlar. Hepsini tek tek yıkadım. Sonra bu şekilde balkona bir tane havlu seriyorum. Eğer güneş varsa balkonda kurutuyorum. Güneş yoksa da arkadaşlar kaloriferin üzerinde kurutabilirsiniz. Böyle güneşe dizip bırakıyorum. Zaten kendiliğinden kuruyorlar. Böyle hepsini güneşte bırakıyorum. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.